İmza atacak.
Merhaba. Çok sağ olun. Hepimiz için hayırlı olsun.
Sayın Genel Başkan, bu tarafa doğru bakarsınız.
Olmuş.
Sırada kaydolan var mı?
Evet.
Başkanım, hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Heyecanlı bir gün, heyecanımız yüksek. 100 yıllık demokrasi tarihimizi, cumhuriyet tarihimizi taçlandırdığımız bir gün olacak, bir seçim olacak umudumuz var. Sonuçların hepimize, vatana, millete, devlete hayırlar getirmesini temenni ediyoruz. Umarım aydınlık yarınlara, güzel yarınlara Türkiye'yi ulaştıracağımız bir gün olur. Hepimiz için hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz başkanım.
Çok sağ olun Genel Başkanım. İyi günler başkanım.